Program akışını arz ediyorum. Açılış, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Kemaliye Kültür ve Kalkınma Vakfı çelenginin sunulması, kapanış.
Hem köklü bir yer hem kültürel mirası yüksek olan bir yer. Bu festival vasıtasıyla bunu Türkiye'ye de duyurmak istiyoruz. Bu açıdan faydalı bir program olduğunu düşünüyorum. Burada 4 gün boyunca çeşitli etkinliklerimiz olacak. Her alanda, sanatta, kültürde ve diğer ekstrem sporlarda İnşallah güzel bir festival olur diyorum.
Bu öncelikle halı panayırı olarak başlayan bir festivalimizdi. Tabii sağ olsunlar Feridun Beyler, Sayın Bakanlarım, Kaymakamlarım bunu uluslararası bir boyuta taşıdık.
Şenliğimizi bu sene de inşallah kazasız belasız bir güzel şekilde gerçekleştireceğiz. Yeniliklerimiz var, bir sürü yeniliklerimiz var. İlk kez maraton koşularına başlıyoruz inşallah. Kemaliye'nin müthiş coğrafyasında ecdadın yüzyıllar boyunca çıktığı gabanları şenlendireceğiz. Türkiye'nin en iyi ultramaratoncuları aramızda. Gene Necdet kardeşimden, Necdet Turan kardeşimizden bahsetmek istiyorum. Kendisi bir idoldür, bir örnek insandır. Özellikle engel tanımayan, görme engelli olmasına rağmen çok güzel bir lafı var. İnsanlar dağlara gözüyle değil yüreğiyle tırmanır diyerekten 5 kıtada 5 maraton koşmuş. Mont Blanc'ın Avrupa'nın en yüksek zirvesine çıkmış. O da aramızda bu sene. Via Ferrata tırmanışı yapacak, koşularımıza katılacak. Bu sene özellikle yeni pandemi sonrası etkinlikler açısından da koşuları ön plana çıkarttık. 3 kategoride yapacağız. 5, 10 ve 22 kilometre olmak üzere.
Ümit ediyorum ki önümüzdeki yıllarda bir gerçek ultramaraton, yani 42 üzeri bir koşuda gerçekleştireceğiz. Bizler gezdik buraları. Baharda, sonbaharda müthiş parkurlar var. Gene belediyemiz sağ olsun Cirit'i konuştu Erzincan ve kendisi izah eder biraz sonra konuşmasında. Bundan sonra da inşallah 43'ü, 44'ü, 45'i Türkiye'nin en büyük, en geniş içerik olarak, katılım olaraktan doğa sporları şenliğini doğanın bu eşsiz güzelliğine sahip Kemaliye'mizde icra etmeye devam edeceğiz.